Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lichess satranç oynayacağız. 5+0 bir maç yapacağız. Bunu ilk defa yapacağım. Sizler de bana istek yollayarak maç yapabilirsiniz. Evet, başlayalım 5+0. Birisi bana 1901 daha biraz zor tabii. Daha yeni sayılır. E4, C5, Sicilya savunması. At F3, şimdi D6 ile Dragon, E6 ile fil B4'lü Sicilya var. Ben burada D6 oynamak istiyorum. D4, C alır D4, at alır D4, at F6, VR4'ü, at C3, G6 ile Sicilya Dragon açılışına giriyoruz. A6 ile Najdorf savunması var. Fil E3, fil G7, F3, Rook, fil E2. Bu fil E2 hamlesini beklemiyordum. At C6, vezir D2. Şimdi fil H6'ya gidip G7 filiyle kırışmaya çalışacak. Şu an değişemez. O yüzden rahat rahat fil D7'mizi falan oynayalım. Uzun rok. Kale C8, G4. Size şöyle bir varyant göstermek istiyorum. Ben burada A6'yı oynayayım. Önce bir A6, H4, vezir C7. Böyle bir varyant göstermek istiyorum. Bu varyant işinize yarayabilir. B5, F ile kıracaksınız. H ile kırınca F alır G6 kıracaksınız. Steiger onu kırdı. Fille de kırabilirim. Fille kırayım. Fil H6'ya fil H8'di ama bu kaleyi C8'e geliyorduk. Hata oldu ya. Fil alır G7, şah alır G7, vezir H6, şah G'ye kaçınca fil C4'lerle işimiz zorlaşacak. At D5. Şu anda at D5'e fil alır D5'te kırıp C hattından atak yapmak planlayacağım. At alır D5'i kırayım mı? Ama direkt H7 başta olmaz. At alır D5. Şimdi at alır D5'i kıramaz. Vezir alır C2 var. Ama önce bir vezir D4 şah çekse geri at F6 gelirim. Hesaplayalım o zaman. At alır D5. Vezir alır vezir H6. Şah G'ye mat var. Şah F7. Vezir alır H7. Şah E8. Vezir alır G6. Şah D8. Yok, ben beğenmedim. Beğenmedim varyantı. A5 sürsem Olabilir. A5, A4, B3 gibi bir şey. Ama şimdi vezir D4 gelirse iş karışır ama fil D3 yaptı. Şimdi B3, A B3, A4, B A4 var. O zaman at alır D5 şu anda var gibi. Yine fil H6'dan sonra bu sefer yok. Bir vezirce, kaleci, kaleyi de arkadan dubleleyip işi çekmeyeceğim ama bunu yaparken çok fazla tempo kaybedeceğim. Vezir H6. Şah G8 gelsem fil G6'yı patlatacak. Şah F7 gelsem G5'i girecek. Burada güzel bir atak yaptı rakip. Kabul edelim. En başından beriki fikrimizi yapalım. Şah E8. Şah D8. Şimdi o fili bu şu anda o veziri ve fil olmasa C2'den mat var. Saptırma konusuna dikkat edebiliriz. Ki kendisi zaten vezir G8 geldi. Ben de kale E8 geleyim. Saptırma konusu tam olarak bu. Vezir alır C2, şah, mat, zafer, siyahın yani benim. Mücadeledeki hatası şurada. Burada saptırma konusu olarak kaleyi boşa bırakıyoruz. Fille kırıktan sonra vezir alır C2 mat oluyor. Zaten orada kale kaçamıyordu. Bir maç daha yapabiliriz yeni rakip. Your Big Brother. Tamam. E4 E5 at F3 at C6'ya farklı var. Fil D6. Fil C4. İtalyan diye geçiyor ama ben bunu İtalyan diyemem. O filin D6'da işine B6'dan gelişecek. At C3 C6. Hiç boş durma. D alır E5. Fil alır E5. At alır E5. Rok.
O da rok attı. Kale E1. H6. H3. H3 neden? At G4 şu anda yok ama bu arada A5 gayet güzel bir şekilde o da vezir kanadından saldırmaya çalışıyor. Ben de A4 ile onun saldırısını kestim. At A6'da şimdi C5'lere bakıyor. Fili E3'e gelsem vezir alır kırsa olmaz. Düşünelim burada. G3 fil F4 gibi bir şey var mı? O da çok zayıflatır şah kanadını. Burada yapabileceğim bir hamle arıyorum. Yani böyle plan arıyorum. Plan yapmak önemli. At E2 fil F4 yapsam vezir alır E4 olacak. Vezir F3. Yani plan bulamadığınız zaman şöyle yerleri sayın. Bu vezirin kontrol ettiği alanlar gibi filan. Şimdi fil alır A6. Net bir şekilde. Kale alır 6. Fil F4. Oyna. Piyon kazancı gibi gördük. Ben yani. Şimdi veziri oraya geldi. E alır D5. Evet, ne oynayacak? 10 aldık. Kale D1. Ver veziri. Ver D piyonunu. Rakibimiz bir hata yaparak fazla ona hamle yaptırdık rakibimize. Şimdi at D5. Kırıp kırdıktan sonra B2'yi alıyor. Yani hiç düşünmeden aldık ama bilmem. Hadi be. Olmadı bu. Vezirle almayacaktık. Olmadı bu. Görmedi. Görenler kendini gösterir yani. Vezir E4 E5 fili korumalıyız. Şurada fili yiyebiliyorken file 6 geldi. Ben de vezir E4'le hızlıca korudum. Hem B2'yi de korumuş oldum. A piyonunu falan alıyor. Şimdi ver C'yi diyor. Burada kale E3, fil H6'lar filan. Kale E3'e fil alır H6 var. Şimdi kale E3 yapalım. Bunu bir tehdit olarak algılasın rakip.
Şimdi fil alır H6'ya net bir şekilde bakıyoruz. Bu hamleye Vezir D'ye bakıyorum şu anda. Vezir D'ye gelelim. Fil H6 G H6'ya kale G3 şah şah H8 yok. Şimdi olmuyor. Bu oradayken olmuyor maalesef. Ama ona kale G3'e şeyi alıyoruz. Kaleyi, öbür kale boş. Hamle yapmasını bekliyoruz. B6 geldi. Kale 6, F6, vezir 6'lı şeylere yine bakıyoruz. Ki gayet iyi bir hamle olarak duruyor bence. Kale 6, F6, vezir 6, şah 8, fil D6 gayet iyi duruyor. O yüzden kırıyorum. Böyle şeyleri hiç bakmadan kırıyorum ya. Kendimi yani nasıl hissediyorum biliyor musunuz? Yani satrancı önemsemiyormuş gibi hissediyorum bazen böyle kırınca ama doğruluğundandır. Mesela burada bir hamle yapıp aklımı çelebilir. Hangisini alırdım? F8'i alırdım. Öbürü açmazdı zaten. F'i kaçacak. Şu anda yapacak çok bir şey yok. Wow. Wow, bu niye? Şimdi çözelim bir, bu niye? Şu alır F2. Şimdi şu alır F2'ye hiç gerek yok. Fil alır C'ye kırdım. Vezir alır C. Kalede vezire. Aslında ben önde çıkmıyor muydum ya? Ben niye şimdi geride çıktım? Şah H2 kaçalım bence. Yani H2 daha mantıklı. Ben orada neyi yanlış yaptım? Kale F2 şah F2 gayet kazanç bir konum. Kale C2'den korkarak oynadım. Ama böyle olunca hiç olmadı. Yani zaten bir fedamız vardı. Eşitli konum. Bu eşitlik hamlesi oldu. Şimdi şahı oradan şah çekti. Şah G1. Ben alırdım ya. F'i bırakırdım yani. F5 bırakılabilir. O da bıraktı.
Bu hamleye işler değişir. Şimdi ben burada vezir D3 gel kırışalım. Berabere değil tabii, ben yenerim böyle kırışma anında. Kırışmayıp vezir F geldi. Vezir B3 oraya geldi. C3 sürüyor piyonunu. Yavaş yavaş sürsün. Ben böyle maçı kopma anında açayım mı? Aynen öyle yapayım. Devam ediyor. G6'lar filan. Vezir de gel kırışalım, hala bir istek. Bunda zorunda gibi ya. Kırışmazsa vezir H8'den bir şeyler çıkar mı diye bakıyorum. Onu geldi. Şimdi vezir H8 şah. Şah G5. H4. Şah alır H4. Vezir D'den şah olmaz. Peki şah G3 girsek. Ya önce H4. Süremiz az ya. Berabere keselim. Süremiz az. 5 artı 0 yani. Kazanırım normalde ama süre çok az. Buradan bir şey elde edersem kazanırım. Elde ettim de. Piyon yapım daha iyi, bir piyon fazlalığım var. Şah F3. Şah E. B3 ne yapacaksın? Oyna hamleni. Oraya da geldin. G3 şu anda oynanması gereken bir tek şah var. Şah D3 oyna şahı. H4 G alır H4. C4 şah yok. Şah E3. Berabere değil. Bakmayın zaten. Şah F giremiyor o tarafa. Şah E şimdi gir. O girerse C falan, evet B4. C alır B4. B alır A4. A alır B6. Sür. Kır. Sürmeye başlayalım. Sürelim. Evet, zaten maçı kazandım. Ben şimdi evet çekildi. Bugün iki maç yaptık. Pazar günkü Brawl Stars turnuvasında görüşmek üzere.